Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizinle birlikte Call of Duty Mobile'in on ikinci sezonu ile birlikte karşınızdayım. Daha çok Call of Duty Mobile videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sezon on iki gelmiş. Görmüş olduğunuz gibi savaş biletlerimiz burada yer alıyor. Savaş biletimizi en üst kademeye kadar hızlı bir şekilde yükseltmek istiyorum. Çünkü burada ellinci seviyede efsane mi efsane güzel bir karakterimiz var arkadaşlar. Direkt premium bilet satın al diyorum ve bunu alıyorum. Let's go. Bum buru bum buru bum buru bum buru bum buru bum. Daha fazlasını alacağız, merak etmeyin. Silahımızı da aldık. Çok iyi. Güzel. Tamam, sakin ol. Daha maksimum seviye yapmadık kanka, dur. Oy, bıçağın güzelliğine bak. Karambit kirli dişler bıçağımızı da aldık. Şimdi satın al diyorum ve aha bunun seviyesini tık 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 arttırıyorum. İleri kademelerde ellişer C P veriyor ama benden kaç C P alıyor? Daha bayağı fazla alıyor. Yani şu anda bunları daha fazla arttırmaya gerek yok. ellinci seviyeye kadar yeterli. Şöyle yapalım. Satın al diyelim ve maksimum seviyeye getirelim abi. Gel. Gel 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 gel. Anam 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 anam. Yunus idi hazır idi, Yunus idi hazır idi, Yunus idi hazır idi, Yunus idi hazır idi, Yunus idi hazır idi. Çok güzel. ellinci kademe yaptık abi. Yine bir sürü silah gösterecek bana. Karakterleri de gösterecek. Okey, ellinci seviyeye kadar açtık. Şimdi ben buradan teçhizat bölümüne tıklamak istiyorum. Müsaadenizle şu bana yeni gelen karakter nerede abi? Abi karakterin güzelliğine bak. Bu karakteri oynamayayım da ne hangisini oynayayım ya? Karakter gerçekten bayağı iyi, bayağı başarılı. Şimdi Velikan'ı kişiselleştirdik. Bunu kuşan diyorum. Ve bu karakteri kuşanmış oldum. Şimdi D L Q otuz üç silahın şu yeni gelen bu kamuflajı kuşanmak istiyorum. Gayet güzel gözüküyor. Hızlıca donan bunu abi. Çok güzel. Gerçekten aşırı iyi olmuş bu. Hızlı bir şekilde Velikan'ı şu ikinciye de ayarlıyorum arkadaşlar. Buna da otomatik bir silah takacağım. Abi ikinci seçeneğime de yine karakterimizi ekledim. Bir de I C R birden yeni gelen aha bu kostümü, aha bu kostümü takmak istiyorum. Şöyle hemen de bir nazarlık olarak da şöyle bir tılsım olarak da kuru kafayı takalım. Çıkartmalardan da şu yeni gelen çıkartmayı kullanmak istiyorum. Hatta hepsine bunu takmak istiyorum. Arkadaşlar sezon on iki ile birlikte Karanlığa Dalış diye bir harita gelmiş arkadaşlar. Yeni Karanlığa Dalış modu gelmiş. Bu modda da sizlerle birlikte oynamak istiyorum. Hemen kısaca daha sonrasında Battle Royale moduna geçişimizi yapacağız. Ama şöyle bir sorunumuz var. Bu kardeşiniz önünü göremiyor. Oğlum ben önümü göremiyorum ki. <laughs> Ben önümü göremiyorum. Bu karanlığa dalış da bu aha tamam işte bu ya. Tamam, ben de korktum bu arada. İnsanlar izlerken hiçbir şey görmeyecek diye. Sizlerle birlikte oynuyorum bu arada bu haritayı ilk defa. İlk tepkilerimi, haritaya olan ilk tepkilerimi görün diye.
Ama bir dakika. Tamam, buraya atladım hemen.
Cover me. Reloading.
O da gitti.
Reloading. Cover me.
Düşmanlar nerede? Tamam. Abi harita aşırı mı aşırı karanlık. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Tamam, sen nereye pusuyorsun? Arkamdan bizim oyuncunun ayak sesi geliyor. Ona okeyiz zaten.
Contact with enemy.
Arka arkaya, arka arkaya öldürdüm valla. Tamam, ben ölmeden tamamlayacağım herhalde. Tamam, headshotlar headshotlar havada uçuşuyor abi bizde. Başka var mı ayak sesi? Tamam, o da gitti. Abi ben yakın mesafeden de scope açıyorum çünkü mermi tam olduğu yere doğru gitmiyor. O yüzden yakın mesafede de scope'u köklüyorum. O da gitti.
Reloading. Cover me.
O da gitti. Tamam, ölmeden tamamlayacağım herhalde.
Changing mag. Target in sight. Headshot.
O da gitti. Full headshot çalışıyoruz bu arada. Şöyle bir hemen İ H yaptık abi. İ H'dan da bir şeyimizi aldık. Bu tarafa bakarsan senin için daha iyi olacak.
Headshot.
Merhaba, bana bakar mısın? Şeyi kullanacaktım da pusup kullandırtmadılar. Şöyle bir equalizer alacağım. Düşman nerede? O da gitti. Agam biz biraz hızlı mı oynuyoruz? Baksana. Ölmedim ki. Burada. Kanka kaçma.
Boom! Headshot!
Tamam, çok güzel.
Boom! Headshot!
O da gitti.
Changing mag. Cover me.
Oğlum hiç ölmüyorum lan. Çok mu iyi oynuyorum karşılara, bu çok kötü. Şunu hemen bir kullanalım abi. Şunu da kullanalım.
Contact with enemy.
Şurada mı vardı biri? O da gitti. Kaç kill aldım bu arada? Hiç ölmedim. Yani hayatımın en iyi oyunu olabilirdi bu arada Call of Duty Mobile'da. Bana kaç kill aldığımı gösterir misin sayın Call of Duty Mobile? Skorum iki bin yedi yüz elli beş. Bizimkilere bak. İkinci olan altı yüz yetmiş beş puan. Yani şöyle bir çık yapalım. Devam edelim. Yazacak herhalde burada bir yerde. Dur bakalım. Bayağı tebrikler dedi. Yani iyi yaptın, iyi iyi dedi. Abi yirmi beş killim var. Baksana karşı takım yok. Karşı takım yok. Yellenen yengece bakar mısın? Sıfır kili var. Arkadaşlar bu maç bayağı hızlı olduğunu düşünüyorum. O yüzden Battle Royale modunu da şuradan giriş yapayım. Klasik Alcatraz haritasında oynayalım hatta. Takımı doldur değil, solo versus squad'ız her zamanki gibi. Hemen başla butonuna basalım ve hızlıca oyuna. Karakterin heybetine bak be. Direkt hücre evine atlayışımı gerçekleştiriyorum abi. Acımam. Acımam. Arkadaşlar canı sıkılan varsa ortaya gelsin. Birazcık aklını başından alayım. Hop hadi tamam. Hemen şu silahları alalım abi. Hemen şunları da alayım. İlk yardım seti. Tamam. Bir anda fight başladı. Ben anlamadım. Çok hızlı mı başladı fight?
Bayıldı hemen.
Be advised, further collapse expected.
Aşağı taraflarda neler dönüyor ya?
Relocate to safe zone.
Tamam. Allah bir dakika dur dur. Sen miydin benim kilimi çalan? Aslında kilimi çalmadın da ben benim kilimi çaldığını düşündüm. Abi canım çok az. Canım çok az. Hemen can basmam lazım. Şırınga. Çok zorlukla çıktım oradan bu arada. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Şuradan bir taktik nişangah falan hepsini alalım abi. Hayır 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 hayır. Dur dur dur. Tamam. Şu dengeleyici falan hepsini alalım abi. Tamam. Bu arada hafif makinalıyı sevdim. Abi bir dakika, ben olduğum yerde koşuyorum.
Net call. Supply drop incoming.
Şu adamın kilini de alayım ben. Tamam. Şuradan üç mermiyle alır mıyım seni? Bir tane hadi. Buraya bak, buraya buraya. Bir dakika. Bayılttım birini. Bana bak, bana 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 bana. Kilimi çalma. Tam o da bayıldı. Hemen şun, şundaki lootları almam lazım. Verin kanka şunları. Abi direkt dokuz leşim var. Şunu da hemen yenilemek istiyorum. Üste gidiyorum. Hemen üste gidiyorum. Üst tarafta fena şeyler dönüyor. Orayı da kaçırmak istemiyorum. Bize yer var mı burada? Ortada da ses var. Ayak seslerini duyuyorum ortanın. Hayır ya. Cover'ını aldı. Tamam, orası bende. Orası bende eminim. Çok güzel. Takım arkadaşını bitirdiler herhalde. Kilini de çaldım onun. Reload abi. Hemen hemen reload. Ver şunu. Birinci seviye zırhı aldım. Şu taraf var ya, şu taraf yanıyor. Aa, şeyden geçmiyor silah mermisi. Aa, şaşırdım bu arada. Niye öyle oldu?
Further collapse expected.
Lan.
Travel to indicated safe zone.
Aa, vuramadı. Deli misin kanka sen? Yine orta tarafta abi. Fazla mermi harcamak istemiyorum. Çünkü mühimmat yok diyecek, evet. Hemen şöyle zıplayacağım çatıya. Kanka bana loot'unu ver. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Şuradan birazcık mermi çalarsam çok güzel olacak. Tamam. Oy, sniper'ı buldum. Tamam. Kankalar azıcık sakin, sniper'ımı buldum ben. Oğlum bu sniper'ın ben bu kadar tekli tekli attığını bilmiyordum ya. Neden kilimi çalıyorsun sen? Gel bakalım sana ceza.
Circle collapse imminent. Get to
on yedi kilimiz var, kalan yirmi iki. Kanka buradayım. Tamam. Şuradan yukarıya çıkacağım. Şu arka tarafta da fight dönüyor.
Vallahi geldim. Vallahi geldim. Bir anda ulan mermi sıyırıyor.
Further collapse expected. Travel to indicated safe zone.
Şuraya çıkacağım. Oy arkam.
Find the hacker nearby, now. System hacked.
Kanka hiç hiç sana yakışıyor mu bana arkadan dalmak he? Tamam. dört kişi kaldı. dört kişiyi de bulmam gerekiyor şu anda. Bu, bu silahı çok sevdim ben. Bunun mermisi çok batacağını de zannetmiyorum.
Net call. Supply drop incoming.
Aha. Geliyorum, geliyorum kanka. Geliyorum. Ne olur birbirinizi vurmayın. Kanka birazdan öleceksin. Arkadaşlar vuralım mı vurmayalım mı? Kendine çok iyi bak. Hatta son mermi şöyle. Tamam. üç kişi kaldı.
Sit.
Güvenli bölge daralıyor. Tamam, hemen giriyorum güvenli bölgeye. Hiç merak etme.
Call. Major instability detected.
Adam konuşmuş, korktum.
Safe zone evac orders are in effect.
Bombam var. Şöyle yapacağım. Öldüm mü? Ölseydim var ya zaten olay olurdu. Çatıya çıkabilirim otuz beş saniye içerisinde. Hemen koşuyorum. Alandan. Oo, çok damage yiyorum. Koşmayacağım. Koşmayacağım. Aşırı damage yiyorum. Hemen şu çantayı da basayım abi koşarken.
Supply drop inbound. Circle collapse imminent.
Arkama da bakayım.
Get to safety.
Tamam, benim vurduğum adam direkt öldü. Son bir. Bir yere pustu büyük ihtimalle o. Şunlara bak. Abo. Tamam. Alan da daralıyor. Ama hala son kişi ortada yok. Nerede olabilir o? Aa, alana mı öldü o? Bu aşağı düşüp bayılan adam değil mi? Aşağı düştü, bayıldı, ondan sonra öldü. Evet, okey. Anladım. Yine birinci olduk Alcatraz haritasında. Abi güzel maçtı. Bak belim, belime ağrı girdi. Şöyle oturmaktan belime ağrı girdi. yirmi altı leşimizle maçı tamamladık. Abi karakter çok efsane olmuş bu arada. Call of Duty Mobile'de de buradan tebrik ediyorum. Güzel karakter olmuş. Efsane karakter olmuş. Acemi Asker üçe yükselişimizi tamamladık. Hemen ileri yapalım. Çok sağ olun. Eyvallah, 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 eyvallah. Çıkışımızı da yapalım. Arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.